Ezan nerede?
Sürekli bugün yayın var mı, bugün yayın var mı diye soruyorsunuz. Bugün bir tatil yapalım. Son zamanlarda çok iyileştim, çok
Merhaba. Hoş geldiniz. Kader, hoş geldin canım. Hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, çok özledim sizi. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç fırsat bulamıyorum. Ee, şimdi böyle biraz fırsat buldum. Mutfaktayım. Mutfaktan <laughs> çıkamıyorum çünkü. Yemek yap, bulaşık yıka. Vallahi bütün işler bana kaldı. Olsun. Ama zormuş bu işler. Gerçekten çok zormuş. Ee, o yüzden mutfakta şu an bu canlı yayını <laughs> gerçekleştiriyorum. Burası artık benim mekanım. Mekanın gerçek sahibi geldi. İyi yemek yapmaya başladım. Kurabiyeler, ekmekler, kekler, börekler falan. İşte evde ne varsa. Ee, belki e, Asya uyuduktan sonra geç vakitte e, böyle bir iki türkü söylemek için canlı yayın yapabilirim. Bakayım kimler var. Ben de sizi çok özledim. Gülay, Kader, Gülay Çekin, Kader, kaçtır Kader diyorum. Kader, seni çok özlemişim. Berdal, kuzenim. <laughs> Berdal'ım. Aa, Tülay'cığım, açık göz Tülay. Hepimiz aynıyız değil mi? Vallahi evet. E, hepimiz aynı durumdayız. Ülkemiz, e, tüm dünyamız içinde bulunduğumuz bu e, zor süreçte e, hepimiz evlerimize tıkıldık. Ama lütfen ben de yeri gelmişken bunu söyleyeyim. E, evlerimizde durmak zorundayız. E, bunu yapmaya devam edelim. Bir müddet daha devam edelim. Eğer biz bunu yaparsak hem kendimizi hem de değer verdiğimiz insanları korumuş oluruz. E, ayrıca yaşadığımız ili, ülkeyi ve tüm dünyayı kurtarabiliriz böyle yaparsak. Evlerimizde bir müddet daha durmaya devam edelim. Evde hayat var. Ha, dışarıda çalışmak zorunda olan vatandaşlarımız da var. Ee, Allah onların yardımcısı olsun. Başta sağlık görevlileri. Ee, hep onlara dua ediyorum. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Ee, onlar, onların yükünü hafifletmek için e, ve e, dışarıda çalışan vatandaşlarımızın da yükünü hafifletmek için her e, Evlerimizde bir müddet daha durmaya devam edelim.
bin yüz, bin beş yüz, dört bin lira var mıymış?
Evde hayat var.
Hepsi burada.
Ha, dışarıda çalışmak zorunda olan vatandaşlarımız da var.
Yani özel yapalım. Tamam, ben kendim bilgisayar alacağım.
Ee, Allah onların yardımcısı olsun.
bin beş yüz lira.
Başta sağlık görevlileri.
Tamam, dört bin lira deyince heyecanlandım dedim, ben bu bilgisayarı beş bine toplamıştım zamanında.
Ee, hep onlara dua ediyorum.
Zamanında buradan kazandıklarımla toplamıştım.
Allah onları başımızdan eksik etmesin.
Haftada iki video ne A M P oyunu geri dön, Özge geri dön, geri dön, G T A dön.
Ee, onlar, onların yükünü hafifletmek için e, ve e, dışarıda çalışan vatandaşlarımızın da yükünü hafifletmek için her e, mesela kargoda çalışan, markette çalışan, e, o yüzden e, çıkmayalım ki gerçekten hani bu süreçten, bu kötü süreçten çabucak kurtulalım.
Şimdi şöyle, ee, muhabbet şu arkadaşlar. Ben e, en son oyun videosu attığım zamanlar her gün video attığım zaman son dönemlerde bundan iki ay önce yanlış hatırlamıyorsam şeydi hani pek mutlu değildim. Zaten bütün herkes yorumlara geliyordu.
Eğer biz çıkmazsak bu süreç çabucak biter.
Ahmet gibi değil abi, mutlu değilsin, neden mutlu değilsin muhabbetleri dönüyordu.
Canlı yayın yapıyorum.
Oyun videolarından
<laughs> Gelebilirsin.
sıkılmıştım zaten. Yaparken hoşuma gitmiyordu. Direkt muhabbet buydu.
E, çıkmayalım ki gerçekten hani bu süreçten, bu kötü süreçten çabucak kurtulalım.
Ondan sonra e, ben de bir karar aldım kendime. Karar almam gerekiyordu çünkü.
Eğer biz çıkmazsak bu süreç çabucak biter. Canlı yayın yapıyorum. <laughs> Gelebilirsin. İşte dikkat etmeye çalışıyorum. Evdeyim. Evdeyim vallahi hiç çıkmıyorum dışarı. Ee, uzun süre Asya biraz rahatsızdı.
Ee,
Kulağında su vardı. Yani sıvı varmıştı kulağında. Vallahi kontrole bile götüremedim çocuğu. Aradım doktorumuzu. Asya bu arada benim kızım dört buçuk yaşında. Bilmeyenler için söyleyeyim. Aradım doktorumuzu İhsan abi.
dedim ki istediğim şeyi yapayım.
O da buradaysa.
Hani yaparken mutlu olduğum şeyi yapayım.
Hmm.
Ondan, e, dedim ki istediğim şeyi yapayım.
Selman Kirazlı, Fransa.
Hani yaparken mutlu olduğum şeyi yapayım.
Selamlar. Aa, türkü söyleyeceğim.
Ondan sonra
Söyleyeceğim de. Ah Hatice, güzeller güzeli görümcem.
oyunlarda güzel bir eskiden P E S oynardık, tamam mı?
<laughs> Becerikli yengem demiş.
Çok mutluydum P E S oynarken.
Tatlışım.
Ondan sonra Konami kendini bozdu.
Nilo yanımda değil. Vallahi Nilo ile ayrı yerlerdeyiz.
Konami geçen sene kötüye gitti.
Biz çok kalabalık bir aileyiz.
Ama oyunu arkadaşlarımla hala içeride PlayStation oynuyorum.
Altı kardeşiz. Herkes kabuğuna çekildi.
Hoşuma gidiyor. Ama sadece arkadaşlarım online değil.
Ee, mecburen tabii.
Ondan sonra Konami kendini bozdu.
Annem babam ayrı bir yerde. Silivri'deler onlar.
Konami geçen sene kötüye gitti.
Ee, Nilay kendi evinde.
Ama oyunu arkadaşlarımla hala içeride
Ondan sonra Mukadder bir yerde, Seçil bir yerde, Hakan bir yerde, Mehmet Ali bir yerde. Ee, böyle yapmak zorundayız. Eğer yarın, bak Kader de burada, Kader'in bir e, cümlesini çok sevmiştim. Dedi ki Deniz abla eğer yarın birlikte olmak istiyorsak bugün ayrı durmak zorundayız.
PlayStation oynuyorum. Hoşuma gidiyor. Ama sadece arkadaşlarım online değil. Ondan sonra yapıyoruz. Online videolarını oynuyorum yani öyle.
Ondan sonra Mukadder bir yerde, Seçil bir yerde, Hakan bir yerde, Mehmet Ali bir yerde.
C S G O'yu aylardır oynamıyorum. Heh, şimdi söyleyeceksin. Her neyse ben artık videolar yapıyorum. Tamamen videolarına hep böyle farklı içerikler yapıyorum.
Ee, böyle yapmak zorundayız. Eğer yarın, bak Kader de burada, Kader'in bir e, cümlesini çok sevmiştim.
Ondan sonra ne oldu?
Dedi ki Deniz abla eğer yarın birlikte olmak istiyorsak bugün ayrı durmak zorundayız.
Konsepti değiştirdik. Ee, ama oyun videosu halen daha çok isteyen olduğu için hani oyun videosu oyunları yapacağız.
Öyle işte evlerimizde durmaya devam edeceğiz.
Ama Twitch'te yapacağız. YouTube'a pek şey yapmak istemiyorum.
Ay film gibi değil mi? Yani nasıl tuhaf günler yaşıyoruz.
Bir dakika. Şu an bu, bunu açmam Dur.
Bu arada yazdıklarınızı okumaya çalışıyorum.
Alo.
Hülya, <laughs> Bursa'dan güzel
Alo.
arkadaşım. Ben de çok özledim. Canım, orada durumlar nasıl? Bulanık mıyım? Aa, bir dakika. Şöyle bir temizleyeyim. Hala bulanık mıyım?
Maçı için. Çok sağ olun.
Vallahi işte saç baş idare edin ama e, mutfağımdayım. <laughs> Biraz dağınık. Şöyle göstereyim. E, yemek yapacağım birazdan. Tavuk yemeği yapacağım. Niloke'yi de yayına alsam aslında nasıl yapıyorum ben ona e, bu işleri çok anlamıyorum ya.
Çekiliş
Bunu öğreneyim. Bir dakika. Nilüfer Turan. Hmm, komşum.
verelim.
<laughs> Selamlar.
Ne diyorsunuz, destekliyor musunuz? Verelim mi çekilişte?
Yayın bulanık.
altı bin altı bin yedi yüz K.
Hala bulanık.
Bir de Asus Z yüz yetmiş K yayını açma açmış abi.
Babam da yayında. Ay canım babam. Ha, onu söylüyordum işte, Asya e, rahatsızdı. Uzun süre keyfim çok kaçıktı. Yani e, çok mutsuzdum. Hastaneye de götüremiyorum malum. E, doktorumuz da dedi ki Deniz, eğer çok ciddi bir şey yoksa, hani ateşi falan yoksa getirme dedi.
bin yedi yüz K. Bir de Asus Z yüz yetmiş K yayını başka Sütun açmış abi.
E, götürmedim ben de. E, şimdilerde biraz daha iyi, bin şükür.
Ne diyorsunuz? altı bin yedi yüz K, bin beş yüz T L değerinde işlemci anakartın değerine bakalım.
Seçocuğum. <laughs> Görüşemiyoruz. Bacım benim.
Asus Z yüz yetmiş K.
Berfom. Tugim. Demin Tugi ile konuştuk.
O da ortalama liralarda beş yüz doksan altı yüz lira.
Turgay Korkmaz. Değerli arkadaşım. Evet. Başakçığım. Ay nasıl özledim ya. Nasıl özledim birlikte türküler söylediğimiz o günleri. Tımak Kurt. Ee, canım Deniz ablam. Tımak Kurt yazıyor ama ben seni tanıyorum. Çok kadim dinleyicilerimden biri.
Evet.
Eşiyle hep dinlemeye gelirdi beni.
Katacaksın yani. Tamam. O zaman öyle olsun.
Elif'im.
Bunu ben bu hafta satabilir miyim arkadaşlar?
Çocukluk arkadaşım Elif Akpolat. Canım.
Bu hafta satabilir miyim?
Süt taşmıyor, yok. Süt yok valla.
Ama yeni araba yok. Araba lazım. Yani vatan bilgisayarda bunları monte ettirmem lazım. Aslında kendim de takarım da.
Ee, bakıyorum kimler var.
Ben şimdi lisenin, lisedeyken bilgisayar donanımlarıyla çok içli dışlıydım. Sonra takarken ciddi şey olsun falan gelişti.
Allah razı olsun şifa dileyen dostlarımdan.
Hiç gerek yok <laughs>
Şilancım, evet. <laughs>
Ay. Tamam. O zaman çekiliş hakkında yakında bir video yaparız.
Tamam valla birazcık şöyle bir kendime geleyim. Ay evde dura dura yemin ediyorum paslandım yani.
Ya sonraki video ya da ondan sonraki video.
Yani sesim de paslandı.
Heh.
Tebriz İran'a sevgiler selamlar. Allah hepimize şifa versin. Rabbim e, sağlık sıhhat versin.
Burada delince bir şeyler oluyor arkadaşlar.
E, yani bu kötü hastalıkla mücadele eden, başka sıkıntıları olan tüm herkese, tüm insanlığa.
Hmm.
Bu neydi başımıza geldi ya?
Hı hı. Asya. Şimdi gelir Asya. Asya!
Çok şey geldi.
Asya gel kızım bak. Gel bak bak bak. <laughs> Evet bu benim kızım. Hayır hiçbir yere basmıyoruz Asya bak şimdi. Ee, şu an bizi birçok kişi izliyor Asya.
Ya ben bunu istiyorum anne.
Aşkım oralara dokunma. Anneciğim bak oraya dokunma.
Devam edelim.
<laughs>
Bugün nasıl
Bakın işte işte bak bak her her tarafı devirdin Asya. Ee, şu an bizi birçok kişi izliyor Asya.
Ya ben bunu istiyorum anne.
Aşkım oralara dokunma. Anneciğim bak oraya dokunma. <laughs> Bakın işte işte bak bak her her tarafı devirdin Asya.
Asya interneti kapatıyorum bak.
Ya. Ya. Ya.
Evde böyleyiz vallahi. Ay Anıl da izliyormuş. Ankara'ya Anıl'a selam olsun. Anıl nasılsın?
izliyorduk. Tepkisini çekebilecek mi peki?
Bundan sonra elimden geldiğince e, canlı yayın yapmaya çalışacağım dostlar. Tabii Asya izin verirse. <clears throat> Evimizin önünden dere akar denize.
Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda
Yaşlansaydık sevdum senin ile diz dize.
Sevdim deyince aklıma ev, eski ev geldi. Evet arkadaşlar, seslendirme yapmak için önce
Kara yemiş dalının açtı beyaz çiçeği. Bu sevdadan fayda yok, geçirmişiz zamanı. Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevdum beni ağlar, ah ben de sevdum. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Böyle tadımlık olsun şimdilik. Ee, akşam inşallah tekrar canlı yayın yapacağım ama bu kez böyle yarım yamalak e, bağlama çalıyorum yani. O kadar iyi değilim. O şekilde de karşınıza çıkmak istemiyorum. Ah keşke yanımda böyle saz çalan, güzel bağlama çalabilen biri olsaydı. Orhan neredesin Orhan? <laughs> Sahnede bana eşlik eden Orhan. Asya buraları devirdi bir dakika. <laughs> Şöyle bir ışık tutmuştum kendime. Onu...
Anne.
Anneciğim.
Çişim geldi.
Efendim. Öyle mi? Tamam kızım. Git baban götürsün.
Aa.
Heh, hadi.
Anne babam mı getirsin demiştim.
Tamam hadi ben götüreyim. Beş dakika. Geliyorum. Nereden kapanıyorduk? Aa, kapatamıyorum. <laughs>
Dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ufak bir şey söyleyip hemen gideceğim. O da çok
Asya. Evet biz yine geldik. Yine bulanık mı görünüyoruz ya?
Ben odaya taşıdım yani.
Demin ben bir ışık tutmuştum.
Tam
Acaba ondan dolayı mı bulanık çıktık?
ben odaya taşınca eşya sayısı azaldığı için yankı yapmaya başladı. Halledeceğim yakında, merak etmeyin.
Tekrar merhabalar dostlar.
Bilgisayar kanalını değiştireceğim.
Asya ile birlikte hmm, karşınızdayız. Asya size bir şarkı söyleyecek virüsle ilgili. Hadi.
<laughs> Çok komik ama.
Tamam.
Gülersiniz.
Hadi söyle.
Virüs hasta eder bizi virüs. Kaçırır keyfimizi virüs. Uzak dur benden, haz etmem senden virüs. Hasta eder bizi virüs. Kaçırır keyfimizi virüs.
Vay be. En son sanırım beş sene önce Bolu'nda arkadaşlar videosu yapmıştım.
Hasta eder bizi. Uzak dur benden, haz etmem senden virüs.
Full H D. Şu anda dört Vay be.
Harikasın.
En son
Çok teşekkür ediyoruz Asya. Bak herkes sana teşekkür ediyor. Bak kalpler gönderiyorlar sana Asya.
Ne?
Kalpler gönderiyorlar sana. <laughs> Evet öyle.
Öyle mi?
Sen e, onlara şöyle bir bak bakalım. Şöyle bir bak bakalım anneciğim.
<laughs> Çok seviyorum sizi ikinizi de, hepinizi.
Seni görsünler. <laughs> Sen selam söylüyormuş benim kızım.
Selam söylüyorum. Sizi de çok seviyorum.
sanırım bir sene önce Bolu'nda arkadaşlar çok basit bir makarna YouTube'da bu
O güzel kızım benim. Hmm.
En sevdiğim sizlersiniz.
makarna yapmayı hiç öğrendiğim zaman da böyle araştırdığımda
Tabii.
Sizi çok kocaman seviyorum.
adamın saat yedim. Benim
Kalpler.
Bak sana bak sana kalpler gönderiyorlar.
bir yedim.
Asya'm demiş bak Tuğba Göktepe.
Bir kere bakayım ondan sonra kolay be.
Tubişim senin minnoş nasıl? Büyümüştür şimdi oğluşun. Allah bağışlasın. Allah e, tüm evlatlarımızı bağışlasın. Cennet Yavuz, Denizli'ye selam.
Ama ooo, biraz daha kalp yedim.
Evet bak çok kalp geldi. O kalpler hep senin için.
Senin için değil mi?
Hayır.
Sadece benim için kalp.
Sadece senin için. Bir şarkı daha söyleyelim mi Asya?
Hepinizi. Evet.
Bak şimdi senden hmm, senden şarkı istiyorlar.
Virüs sevgi.
Asya şu an seni kim izliyor biliyor musun? Hatice halan. Seçil teyzen. Ondan sonra bak Hatice halan demiş ki halası yesin onu. Hatice halana bir şey diyecek misin?
Sizi hala, seni de kocaman seviyorum. Çok seviyorum.
Eee motorun o zaman yapmadım.
En çok dünyadaki en güzel hala sensin.
Bir tane bayan aldım. Bir almış. Orada motora Aldım. Alırım ben biliyorsun.
Öpücükler sana.
Ee, bayan motorunu alacak.
Aferin benim kızıma. Aa, Meksika'ya selam.
Benim motorumun bir sıkıntısı vardı. Motorun bir parça değişti.
Avustralya'ya selam.
Motora geldi ve motoru yıkayana
Ee, Özgür Karamanlı.
Her yere selam veriyorum.
ancak çocuklar
Özgür abi selamlar.
Her yere güzel güzel.
sıfır kilometre.
Ona da selam veriyorum.
Zaten daha başka motor
Özgür abi.
Hadi gel bir şarkı söyleyelim.
Özgür abiye de selam söylüyorum.
ee, sıfır olduğu için sıfır parçayla olduğu için bir daha bu dedim.
Bayağı tribünlere oynuyor valla.
Ama çok büyük bir oldu aslında.
<laughs> Bak ne kadar.
Motorun motora geldik. Niye?
Asya sen büyüyünce ne olacaksın?
Hepinizi seviyorum.
Ee,
Ben ama baleci olmak istiyorum.
Balerin demek istedin galiba.
Balerin, evet.
Peki bir bale yapar mısın? Şuradan bir müzik açalım, bale yap. Olur mu?
Oo, evet, ben bale şarkılarını açıyorum.
Tamam.
Neredeymiş şu?
İlk önce otel motele gidecektik.
Bye.
Önce gidemedik.
Bye.
Motele gideceğimiz günden bir önceki gün e,
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ne güzel şeyler yazıyorsunuz.
Dur dur anne. Anne.
demiş ki yani
Açtı valla.
Ya anne büyütebilir misin?
Tamam.
Anne büyüt.
Hadi. Hadi.
korkmuş yani motor değişimine geldiği için korkmuş. Yapacak bir şey yok.
Hatice ablam görüyor mu?
Görüyor anneciğim. Herkes görüyor.
Benim motorumu hemen hemen
Seçil teyzen, Hatice halan, Berfin ablan. Asya kelebekler gibisin kızım. Bravo, bravo Asya. Evde bütün gün böyleyiz. Bir evcilik faslımız var. Bir dans ediyoruz, spor yapıyoruz. Şarkılar söylüyoruz, birlikte yemek yapıyoruz. Birlikte dolma yaptık, onu da paylaşacağım. Ondan sonra e, ne yapıyoruz? Boyama yapıyoruz. Taklitler filan.
Göremiyorum.
Lol yapıyoruz.
Görüyorum.
Lolleri ben çiziyorum. Ama şimdi Asya da öğrenmeye başladı.
Ben duyuyorum.
Ee, bu uyuduktan sonra buluşacağız, tamam mı?
Anne ama ben yapıyorum. Onlar senin şeyin yüzünden beni göremiyorlar.
Ha. Senin yüzünden beni göremiyorlar.
Diyor. Şikayet var burada.
Ne kadar?
<laughs> Ne kadar kalp. <laughs> Evet. Bunlar hep kalplerin şerefine. <laughs> Ormana. Çok seviyorum sizi. Çok özledim. Çok hızlandı. O uçuyor. Benim kuğu gibi bir kızım var ya. Bravo, bravo. Bir balerin kolay yetişmiyor efendim. Asya yorulmadın mı? Nasıl bir enerjiye sahip bu çocuklar? Aman dostlar, çocuklarımıza bu süreci lütfen doğru bir şekilde anlatalım. Tamam tamam. Rakibi olarak görüyor bazen beni. Yine hızlandı. Gel azıcık sohbet edelim. Hadi Asya. Lütfen hadi hadi. Bak Asya ile bizim bir şarkımız var. Onu açmak istiyorum size.
Evet. Evet var bizim.
Asya da ezberlemiş bu arada bu şarkıyı. Bak. Hadi gel söyle sen de. Şimdi gel söyle.
Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls with the girls in their hair, while the shouting men who just sit way over there, and the songs they get louder, each one better than before. And you're singing the songs, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your hip is twisted stars when you run
Daha ilginç bir şey.
tonight.
Bir de bunu söyle Asya.
مين بده يغني معي؟ مين بده يغني معي غنية شادة شادة؟
Gel yanıma, yanımda söyle. Stutt- Stuttgart'a, Kazakistan'a.
Selamlar, sevgiler. Aa Raci ablam, ben de seni kocaman öpüyorum.
يلي بيسمع كلمة أهله شو منقله؟
Yelli bir ada
شو منقله؟ يلي بيسمع كلمة أهله شو منقله؟ يلي بيقعد عقله وحده شو منقله؟
Ellu. Kalplere ve çiçeklere hayran oldum. Asya, hadi gel birazcık sohbet edelim. Ondan sonra da el sallayıp veda edelim. Çünkü uyku vaktimiz geliyor kızım. Hadi.
Hayır.
Evet. Yoksa masal, masal dinlemeyi kaçıracağız yoksa.
Başka bir şarkı var mı acaba?
Evet. Benim Asya'ya önce bir şeyler yedirip. Aa, bu da bizim şarkımız. Hepsini size duyurmak istiyor. Sen de söyleyeceksin ama, tamam mı? Bravo. Ürdün'e selam. Sanemcim, ben de seni seviyorum tatlım. Ezan mı okunuyor? Asya. Ezan okunuyormuş. Evet, ezan bitsin ondan sonra açacağız, tamam mı?
Ezan.
Bak senin için ne diyorlar? Ne tatlı dans ediyor diyorlar. Seni yerim boncuğum demiş bak.
Ezan nerede?
Daha sonra görüşürüz.